Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ahtapot yiyemezsiniz dediniz. Kebapçının önünde mangal yakamazsın. Bana dediniz ki Mevlüt boynuna yılan dolayamazsın. Kore rameni yiyemez. Yiyemez.
Onu da yaptım.
Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ya işte birer birer masadan eksildi dostlar, o yüzden alkışlayamıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle bir şey yapacağız. Yani ben yapacağım, siz izleyeceksiniz ama bu yapacağım şeyler sizin bana Mevlüt sen bunu yapamazsın dediğiniz şeyler. E şimdi ben madem böyle bir şey yapacağım ki dedim ki neden ben bunu tek yaşıyorum? Hemen yanıma bir arkadaşımı aldım. Oğuz şu an orada yemek yaptığı için kimse alkışlayamıyor. Bu arada hoş geldin Aysude. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Merhaba, abone olun.
Şimdi arkadaşlar biz bugün bana dediniz ki Mevlüt boynuna yılan dolayamazsın. Ne yaptık?
Doladık.
Hadi o zaman dolamaya. Boynuna alacağım.
Kollarımızı kapatın.
Boynuna atacağım.
Boynuma değil elime. Boynumuza mı alıyor?
Soruyu öyle demişler.
Alın.
Kolundaki dövmeyi göster. Arkadaşlar biz yılanı boynumuza almaya geldik. Aysude az önce dedi ki bu benim ilk alışım değil.
Boynumuza almaya gelmedik. Öyle elimize tutacağız.
Boynumuzu almaya geldik. Bir gösterelim mi onu? Piton değil mi bu?
Adı ne? Selamünaleyküm. Bir anda yüzüme sıçrar mısın acaba?
Öyle hayvanın suratına da dokunma öyle.
Şimdi ben mesela alıyorum ya bunu. Sonra alın dediğimde alacak mısınız?
Hayır.
Bayılırım.
Bay. Hayır.
Bacaklarını tutmayız.
Oğuz.
Kafasını nasıl tutacağım?
<laughs> Tutmayacaksın.
Bak şuraya koydun ya. O zaten kendini şey yapar yani, korumaya alır.
Hiç hareket etme. Biz ki önemli olan o değil ki. Önemli olan bizim kendimizi nasıl korumaya alacağımız.
Niye ilk sen almıyorsun? Taş kağıt makas.
Üçte biter. 2-2.
3-2.
Kim yendi?
Ver.
İlk yenen ilk alıyor.
Hadi başla paşam.
Dur bir dakika. Bak geriyor bu beni.
Tamam, sakinleş, sakinleş.
<laughs>
Bu ilk koynuna alışın değil.
Değil.
Yılanları. Hayatımızda çok var. Evet. Başarabilirsin.
Yapacağım.
Aslanım. Vallahi benim tansiyonum düştü. <gasps> Gördün mü ne yaptığını Mevlüt?
Nefes alamıyorum dur. O kendini korumaya alır.
Şey yapalım. Kafasını şuradan al. Evet. Bekle şöyle saralım sana.
Kanka sandın da ben nefes alamıyorum.
Orijinal çek. <laughs> Keşke böyle dursa.
Hiç mutlu değilim.
Ben bu şekilde bekler o sabaha kadar Aynen.
Valla.
Kasma kendini.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Hayvanı strese sokacaksın git. Git hayvanı strese sokacaksın. Tamam alalım.
Isır oğlum.
Sıra Aysude de.
Geliyor boynuna.
Nasıl? Bekle biraz daha kafana gelsin, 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 gelsin. Boyuna doğru gelsin. Sararsın o sonra.
Bu arada şu an seni yemeğe hazırlanıyor.
Beni sıkıyor.
Şu an seni yemeğe hazırlanıyor.
Sıkıyor bak, sıkıyor. Sıkıyor mu?
Böyle değil mi suratında? Sıkıyor sıkıyor.
Nasıl dolandı sana?
Dur sakin ol. Bak, tamamdır.
Ah! Ah!
Ben almam da sinirlendi, beni yer bu.
Ah! Ah! Oğlum! Sana bir şey diyeyim mi? Ömründen ömür gitti. Ah! Bu korkumu yenmedim ben. Korkumun üstüne korku eklendi. Gel, gel kızım hadi.
Dur bekle ama sana çok sinirlendi o.
Ya, yok. Hayır sinirlenmedi canım. Ne yaptı hayvan?
Evet, şu şekilde yapabilirsin.
Korkmuyor. Kendini sıkmadı bu arada ya. Bir şey yapmadı.
Damarın çıktı yalancı.
Saçları arkaya alalım.
Bağlayayım mı?
Ekstrem bir şey ya. Bu normal bir şey değil. Adı ne bunun?
Ya sus.
Pakize.
<laughs> Allah.
Pakizem.
İyi yaklaş, seversin sen yılan.
Canım.
Al eline ya.
Ben direkt elime alsam.
Hayır boynuna önce, sonra elini alırsın. Önce boynuna.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam al abi.
Hayır.
Abi tamam al.
<laughs> Hayır hayır bekle.
Sıkıyor.
Sıkmıyor oğlum, yalan söyleme. Şu an gezinecek yer arıyor o.
Abi.
Burada kimse yok. Abin de yok.
Abi kafası nerede?
Şu an kafası tam karşıda.
Abi yapma.
<laughs> Bırak.
Mevlüt kafası nerede?
Tamam kafası şu an arkaya bak gidiyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Ay bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Kız gelsin, hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Isırıyor şu anda, hissediyorum.
Hayır hayır da kafası sende değil.
Sıkıyor beni.
Sakin ol bir ya, bir bak.
Bırakmam seni.
Tamam beni bırakma, tişörtümü tutuyorsun. Beni tutmuyorsun ki. Ha sakin ol bir dursun abi. Tut öyle. Kafasını alttan.
Kendi sarsın.
Ha bırak.
<laughs> Boğuluyorum gerçekten.
<laughs> Yalan söyleme.
Sıkmıyor mu beni şu an?
<laughs> Boğulmuyorsun.
Sıkıyor vallahi.
Yo.
Abi al. Abi. Ya manyak mısın ya?
Hiçbir şey yok.
Şu kadar korktuysam var ya adım açtım. Elimde tutarım bak.
Alsın. Tut elinde.
Ver. <laughs> Elde de tutulmuyormuş ki. <laughs> Küfür edeceğim şimdi. Bu bir anda sıçrıyorlar ya yılanlar. Sen biliyorsun onu.
Oğlum öyle bir şey yapma biliyorum. Ama bak.
Belgesel izledin.
Şu an atlama pozisyonuna geçti. Bak kafa boynunu büktü. Dur Aysude, hayvanı stresi sokuyorsun. Hayvan kas katı katıldı orada.
Yok. O şu an burayı yuva belledi.
Seni mi?
Bak kolumda kankam var da şu an açamıyorum.
Öp bir tane. Tamam ver abi hadi gel, hayvan stres oldu.
Bak ben kafasını öpeyim.
Harbi mi? Ay, öp.
Öpeyim mi?
Bak. Yok oğlum hiç şey bir hayvan değil.
Bunu istediğin gibi kullanabilirsin ama.
Ha, o kadar diyorsun ha. Dur şöyle tutayım.
Kemer olarak.
Dur şöyle tutayım seni.
Hala çekebilirsin.
<laughs> Sen beni daha çok strese sokuyorsun. Ben de bununla yapayım bak. İstediğin gibi kullanabilirsin. Halay çekebilirsin.
Alıştım ha. Abi düşüyor.
Düşmez o, sen sürekli istiyorsun.
<laughs>
Ay nereden tutacağım? Abi! İçime giriyor.
Sivitini açalım da içine girsin dur.
İçime giriyor, içimin içine giriyor.
Gir içine girsin.
Yapma bak, bak şey yapıyorsun kobra.
Dur içine girsin, içine girsin, içine.
Yapma, içime nasıl girsin Mevlüt bak.
Sivitinden ne? <laughs>
Ne haber? Al ya sen. Bir dokun bir kere. Bir de bir kere bir dokun. Bak yapma, ben korkmuyorum, o korkuyor.
Yo, hayvanın korktuğunu nereden anladın?
Piş, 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 piş. İyi ki krobum yok. Tamam tamam tamam.
<laughs>
Yüzüme doğru geliyordu. Çok korktum. <laughs>
Sarsın tamam mı kendini? Tamam sarsın bir de.
Kangren o hastaneye buradan.
Bu sabaha kadar bu şekilde durabilirsin.
Gir buradan aşkım.
Oğlum çok garip bir his. Oğlum o kadar şey bir hayvan değil mi? Şöyle korkulacak. Ama hani... Tamam reis al kastı kendini.
Hayır o kafasını koy şöyle sana.
Ay, ne oldu kuzum? Ne var? Al al kasıyor vallahi al. Neyle besliyorsunuz?
Fare.
Ben vardı arkadaşımın yılanı, biz besliyorduk.
Burası bir korku evi.
Golgota korku evi.
Bölümlerin birinde bu yılanla da karşılaşabiliyorlar değil mi? Hangi bölüm olduğunu söyleyemiyoruz. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Yani bu deneyimi gerçekten hani korkmak isteyenler varsa artık yani daha ne olsun? Yani basic şeylerin dışında bir şey.
Daha fazlası da var istiyorsan. Tarantula.
Tarantula mı?
Onu bize alamıyoruz abi.
Peki bu hayvanların bize zarar vermeyeceğini nasıl biliyorsun? Ben daha önce gelmedim. Bak yemin ederim <laughs> refleksle sana bir tane geçireceğim şimdi ha. Beni sevmedi o.
Hani öyle bir şey ki yani bu hayvanın zehirli olmadığını biliyoruz zaten.
Biz anlaşamadık.
Hani bu beni öldüremez. Ya bana maksimum verebileceği zarar ısırır. Ya da boğazımı sıktığı zaman hani çok güçlü bir şekilde ayırabilirsin bir şekilde değil mi? Hani ama yine de bir insan korkuyor, yapamıyor yani. Yok mu bir takipçimizi alıp buraya getirmemiz, ona bir pusu atmamız?
Olabilir. Ya bir de yılanla oyun oynayacaklar.
Ona.
Aynen yerse. Bu arada arkadaşlar yılanla yüzleşmek isteyen varsa da artık kaçıncı seviye bilemeyiz. Bölüm bölüm geçer. Golgota korku evine gelsin. Hodri meydan. Yok herhalde değil mi başka gerçek hayvan olan bir korku evi?
İlk seviyede bir veriyorlar size arkadaşlar. Altınıza sıçıyorsunuz, kaçıyorsunuz burada.
Var mı senin eklemek istediğin bir şey burayla ilgili?
Herkesi bekleriz. Tabii ki Mevlüt'ün ismiyle gelenler bütün herkese tolerans sağlar. Oyunumuzu oynatmaya başlarız çalışır.
Normalde yılan artık temas eder. Benim adım verirsiniz direkt göğsünüzden içeri. <laughs> Yani öyle yani. O zaman hadi geçelim.
Arkadaşlar kendinize dikkat edin.
Geldik şimdi tam dolamadan geldik. Nasıldı? Gergindi değil mi ama?
Çok kötü.
Yani ben ilkti ve sondu, bir daha ben boynuma yılan falan almam gördünüz. Yani dolamaya geçtim, boğacaktı beni hayvan. Bak kız hala travmasında kaldı, yazık. Kalk hadi sabah oldu.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar yılan evresini yaptığımıza göre sıradaki tam olarak ne biliyor musunuz? Bir düşünün. Düşünemezsiniz ki nereden bileceğim? Bana dediniz ki Mevlüt sen kebapçının önünde mangal yakamazsın. Yaktım. Hadi. Arkadaşlar geldik.
Siz yapamazsınız dersiniz. Biz de yaparız.
Veys abinin haberi var ama çalışanların haberi yok. Biz geçeceğiz o zaman. Hadi. Ne tarafta dursun Aysude?
Ah. Oğlum göz koktu. Ne kok?
Şuraya gel, şuraya gel. Arkadaşlar biz...
İşimizin başındayız.
Şimdi arkadaşlar ilk etapta biz mangal... <laughs> Yengen kurudu bir oğlum köz getir burada.
Bıçağım ne?
Ateşi yaktığımız evreyi biz çekemedik çünkü Oğuz kayıt tuşuna bastım sanmış, basmamış. Bu sucuğun da iyi bir sucuk olduğunu hiç düşünmüyorum Oğuz.
Ben de.
Ucuz diye de zehirlenmeyek. Henüz hala kimse bir şeyin farkında değil. Yellesene şunu, yandım ben. Duruyor ya.
İçine içine vursun ritim içine basın volümün.
Tamam sucuğa geldi. Ananı avradını. Böyle dilim dilim mi yapacağız?
Oğlum abi sıcağın alnında.
Ne bileyim sen beni hiç mangala götürmüyorsun deyince ben bizi...
Bir defa benim buraya getirdin.
Evet.
Yemin et.
<laughs> Yoldan geçenleri de vererek bir benim attıklarıma bak bir bak. Bu mu kadın ben mi kadınım ya?
Burada bir yemek konuşuyor, kafam yandı benim. Bu üzerindeki şey nasıl kes? Aa, bıçağı ters tutuyormuşum. Ben de diyorum niye kesmiyor? Havadan ve bıçağı ters tutuyormuşum.
Ben kimlerle video çekiyorum ya? Hayır işin kötü kısmı ne biliyor musun?
Gördün mü?
Ne yaptın?
Görmedi.
Selam mı verdin?
Sucuğu koyarken içine düşürdüm.
İçine mi gitti? Yavaş kızım.
<laughs> Abi dumanı fark etmiyorsanız siz. Burada satmaya başlıyoruz. Seyyar satıcı. Polis polis çağırma abi. Bozuşuruz abi. Bilgin ol. Yemek ister misin abi? Tadına. Ha? Yok.
Hayırdır abi buraya tezgah açtın sen ya?
He?
Kebapçının önüne tezgah mı açılır abi?
Niye? Kaldırın bura.
Kaldır abi, usta kızıyor.
İzin almadık.
Kaldırın bura.
Olsun abi, kebapçının önüne. Hayırdır abi, kaldır bunu, olmaz abi.
Anahtar.
Olmaz abi, kaldır.
Sen yedin mi hiç bizim sucuktan?
Şunun tadına bir bak.
Bir saniye ben hemen halledeceğim.
Tadına.
Sen hiç yedin mi bu sucuktan?
Yok abi yemedim de istemiyorum zaten, olmaz.
Ya bu kaldırım sizin mi?
Kebapçı önünde olmaz.
Bak ama sınıra bak, sınıra bak.
Tapusunu getir.
Sınır tam bura.
Olmaz. Usta kızıyor abi, kaldırır mısın?
Kaldırma.
Tamam ben onu çağırayım.
Çağır lan patronu.
Çağır.
Gelsinler lan buraya.
Tamam sakin ol reis, tamam sakin. Sucuk vereyim.
Oğlum ben yok istemiyorum ya.
Sucuk yedim bir ya. Oo oğlum ne güzel. Onu uğradım. Yerlesene şunu. Tut sucukla oğlum hep içine.
Oğlum.
<laughs> Yoldan geçen birine verelim ya.
Sucuğumuzun tadına bakmak ister misin?
Siz lütfen. Sağ ol. İnsanlar ağzını yüzünü kapatarak geliyor. Oo. İçeri gidiyor bir de tamam. Tamam hiç.
Kardeşim hayırdır, bura mangal yeri mi? Dükkanın önünde mangal yapmışsın.
Afiyet.
Millet şikayet ediyordu mangaldan. Ben yemeyeyim kardeşim de tezgahına başka yere vursan daha iyi olur.
Kaldırım.
Yasak aslında işte.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sıcak olmasaydı kaldırırdım. Ben şimdi buna nasıl dokunayım abi? Bu duman bu arada sucuktan çıkmıyor benim ciğerim.
Var mı abi kalitede bir problem?
Ne yapıyorsun?
Kardeş hayır mısın?
Ne oluyor lan?
Yine ben.
Ne işin var senin burada?
Seni özledim tokalaşak ya, ne yaptın, iyisin?
Dükkanın önünde mangal yapmak ne demek ya? Oğlum dükkanın önünde ne işin var senin?
Canlamışlar lan.
Ama bir şey soracağım.
Sor.
Şu an bütün mesire alanlarının
Ama o hiç hoş olmuyor şu an. Onu bir indirebilir misin lütfen?
kadınlara karşı biraz daha kibar lütfen.
Bu bizim elimiz ayağımız ama.
Bu da benim elim ayağım.
Kardeş kaldırır mısın bunu?
Ya ekmek
Bir şey diyeceğim, bir konuşma.
Rica etsem kaldırır mısın?
parası, ekmek parası.
Bir şey diyeceğim.
Ekmek parası.
Ne yasak?
Çocuklarıma evde nasıl bakayım ben?
Niye doğurdun o zaman? Doğurmasaydın.
Hesap çalışıyoruz işte.
Kaldırmanız lazım onu.
Tadına baktın mı?
Biz ne yapalım biliyor musun?
Bakmadım.
Bunlara bir de kıyafet giyelim, siz gelin yanımıza çıralık yapın madem ekmek parası.
Bu kız yılların ustası abi. Bu ustalıktan çıraklığa da zoruna gider.
Ustalık muştalık olmaz öyle.
Bir şey diyeceğim. Kaldırım. Dükkan çizgisi değil.
Kaldırımla dükkanın önünde duman gidiyor ama yasak.
Camları kapatın.
İzin almadınız. İzin aldınız mı?
Kimden izin alacağım?
Alacaksınız. Bizden izin alacaksınız. Kebapçının önüne mangal mı atılır?
Burası senin değil. Atılır. Atılmış. Ya bir tadına bak.
Ne de gördün?
Bir bak.
Tavuk sucuğudur o, ben yemem.
Sen manyak, ben ağzıma tavuk sürmem. Ben en pişmişinden veriyorum sana, tamam.
Tavuğun sucuğu mu?
Kardeşim bırak onu, ver bana bir dakika. Bırak.
Tadına bak, tadına bak, ben gideceğim.
Çok mu kebap yemek istiyorsun? Kebap yemek çok mu istiyorsun? Gel içeri sana yaptıralım.
Aynen.
Parasını verirsin, çıkarsın gidersin.
Burada yapalım.
Yok burada olmaz.
Ben kebap istiyorum.
Kebap mı istiyorsun?
Tamam gel.
Burada yapacağım. Kebap yemek ister misin can?
Evet.
Kebap istiyorum.
Buraya mı? Tamam bunu kaldıracaksın ama.
Ben gidiyorum almaya.
Hadi gel.
Ne kadar amaratlı olduğumu görüyorsunuz buradan. İçime sevgimi kattım. Ben aslında satacaktım. Yanmış ya.
Ne bileyim sen kebap istiyorum deyince ben de şiş getirdim. Yaptım.
Hayatımda ilk defa kebap yapıyorum. Ya benim için ya.
Sen...
<laughs> Ağzımıza haberi yok. İçeride dedim usta bari yapayım dedim, kız istiyor dedim, dil döktüm biraz. <laughs> Niye izin verdiler? Ben de anlamadım.
Sucukların hepsini yakmışsın, yiyemedim.
Benden başka istediğim şey. Pişirelim de yiyelim o zaman. Nasıldı? Yani gerçekten Veysel abinin dükkandaki bütün ustalar, ustabaşı, garsonu, komisi artık benden illallah ettiler. Ama güzeldi. Sen sucuk yedin mi dürüst ol?
Yedim ya ben.
Ben yemedim bu arada. Ben hayatta tavuk sucuk yemem, ağzıma sürmem. Ben sucuk konusunda çok...
Ben de diyorum sabahtan beri niye midem şey oluyor?
Ben sucuk konusunda çok pimpirikliyim arkadaşlar.
Sıçtı buraya.
Ha bir de illa Kore, illa Kore ile ilgili bir şey. Yok Kore yemeği, yok Kore dansı. Bize dediniz ki...
Gittik.
<laughs> Dur bir geri geldik dur. Bize dediniz ki Kore rameni yiyemezsin. Ne yaptık?
Yedik.
Yemeği bırak içtik hadi. Arkadaşlar ramyon yemeye geldik. Bak. Annesi.
Konnichiwa.
Kafamdaki şeyi çıkarabiliyor muyum?
Hayır. Beklemekten ağaç olmuşsun. <laughs> Çantamın güzelliğine bakın. Şaka mıdır? Kombinimin güzelliği şaka mıdır?
Ramen istiyoruz. Gelsin bakalım. Çantan?
İçinde güzel eşyalarım var.
Hazır mısın?
Ya bırak, çantamı kıracaksın.
Ben niye bize bunu yiyemezsin dediler anlamadım. Yenmeyecek bir şey mi? Sen daha önce hiç yedin mi?
Ben ramen yedim de acılı değildi benim ramenim açıkçası. Dediğim gibi ben 2 sene Kore'de yaşadığım için arkadaşlar biraz kültürlü, biraz bilgili bir insanım. Ama daha önce buradakini hiç denememiştim. Bir bakacağım acaba güzel yapabiliyorlar mı, yapamıyorlar mı diye.
Bir taksana kafana. Ağır değil mi? Sende kalsın o.
Arkadaşlar gel dedi ki geliyorum dedi bana dedi, kapının önündeyim bekle dedi. Aşağı indim, 20 dakika boyunca bir insan beklenir mi? Uyanamamış. Geç kaldı. Ne yapacağım ben şimdi seninle? Çok sinirliyim o yüzden bugün. 15 dakikada hazırlandım bugün senin için. 15 dakikada bir insan hangi kız hazırlanabilir? Ben. Bu lahana turşusu mu?
Kimçi, turşu değil kimçi. Biliyor mu bilmiyorum. Bana önce onu söyle.
Vallahi bilmiyorum.
Tek de buradan nohutu alabilir misin?
İçinde ne var bunun? Patates mi bu? Aparat var mı? Aa bak oluyor oluyor.
Yapıyorsun işte öyle ye. Ajda bu böyle de yenmiyor bak. Bunun içinde ne var?
Çatal alabilir miyim ya?
Helal he. Ya var ya. 5 tane aldı. Biri benim bacağıma düştü. İkisi içine düştü. Ben önce karıştırayım bunu. İçinde ne var görelim. Heh, bak. Bunu yapıyorlar çocuklar için.
Teşekkürler. Git yiyeceğim ya. Bak böyle yenir bu.
Ama ben de yaptım. Acı mı çok?
Ben yemedim. Acı bu arada ama sonradan dilini yakıyor yani. Bunun içinde az önce patatese benzer şeyler vardı. Yedim de hepsini.
Dur vereyim.
Ne o?
Patates değil. Aa bu çok güzel. Allah Allah. Ah.
Aa, çok güzel, sen de ye.
Ha şöyle dolu dolu bir tane at, acı mı değil mi bir görelim. Koreliler gibi mi?
Koreliler nasıl yiyor ki?
Hepsini tekrar söyle.
Aa! Lan!
Peçete vereyim mi?
Suyu gözüme kaçtı anne.
Üfledin mi?
Suyu gözüme kaçtı.
Tamam ben suyu değilim ki, bana niye kızıyorsun?
Ama sen yaptın.
Ben ne yaptım? Oturmuşum burada ramen yemeye çalışıyorum.
Kızardı mı?
Bakayım. Hı.
Ne demek hayır, yanıyorum şu anda. <coughs>
Ye onu ye. Pirinç keki bitti mi? Bir yerinde mi yedin hem burada?
Ben burada ne acılar çekiyorum.
Oo, yedikçe yanıyor insan.
Ve bak ben şimdi erkeklik yapacağım.
Ben iç. Onu içtikten sonra bir tane daha öyle içersen ben kafama dikerim onun suyunu.
Yemin et.
<laughs>
<laughs> Ağzım sulanıyor. Bir saniye gözyaşımı silmem gerekiyor.
Oo. O gerçekten çok acıymış.
Sonradan geldim. Bir şey söyleyeceğim. Bize niye kimse su getirmedi peki? Ha?
O acıyı bu biber veriyormuş.
Dilimin sol lobunu işte
O beyninin solu, derinin sollamıyor ki.
hissetmiyorum şu an.
O bibermiş acıyı veren. Diksene şunu kafana, suyundan iç biraz.
Başmazlar. Ama çok az diktim. Acı ramen yemeyen adam adam mıdır lo?
Vallahi dişlerim uyuştu ya, sızlıyor. Senin de dişlerin sızlıyor mu? Yapamayacağım bir şey değil, tercihen yapmayacağım bir şeymiş. Hayati. Yemin ederim dilimin, dişim, şuralarım hep uyuştu benim videodan sonra. Ama tadı güzeldi.
Tadı güzeldi bu arada.
Bu yapılamayacak bir şey değil. Ben size öyle bir anlattınız ki içinden balık çıkıyor. Bu arada balık demişken arkadaşlar ahtapot yiyemez.
Onu da yaptık.
<laughs> Ahtapot yiyemezsiniz dediniz. Onu da yedik. Hadi. Ay keşke bu aşamayı hiç gelmeseydik. Arkadaşlar biz giyindik kuşandık, yiyemezsiniz dediniz. Yiyeceğiz.
İğrenç kokuyor.
Bak elleri, ağzı, burnu bak. Ben biliyorum bu arada bunu. Oradan bir bıçak ver kızım. Sana küçük bir... <laughs> Lan! <laughs> Iy, Yavuz gelsin.
Çok kötü kokuyor.
Bu senin küçük bıçağın. Bu benim. Önce şu kafasını alalım. Burası yenmiyor hayvanın. Burayı kesiyoruz, tamam mı?
Yapma bak, iğrenç kokuyor.
<laughs> Bir tane öp, bir tane öp. Ne?
İmkanı yok. Ağzı yok ki.
Yan yanağından öp. Şuraya.
İğrenç! Ağzımı da yıka ağzımı.
Getir gel gel. Gel bölgemizi alalım. Sen bunu yesene.
Bunun ayağı kaç.
Deriyi nasıl soyuyoruz bilmiyorum Aysu. Bana sor, ömründe kaç defa ahtapot yedin? Hiç. Bunu gerçekten severek yiyen var mı? Buldum ben ne yapacağımızı salak. Bir kere şurası yenmez.
Kusacağım.
Böyle yaparsak tam içini daha rahat alırız en azından. Ha, bak gördün mü, bu iç kısmının beyazını alacağız. Gel işbirliği yapalım, dur. Sen bunu böyle tut, ben derisini keseyim. Sadece derisini çek, sadece derisini.
Bunu al bunu.
Gördün mü, yapabiliyoruz böyle. Bir tane bacağı beraber yesek. Değil mi? Hiç uğraşmayalım.
Bak bak bak.
Soyuluyor mu öyle?
Bak.
Yardım edeyim mi?
Bak. Biz alamıyorum ya.
Aha ben çözdüm bu işi ya. Bir tane vakumlasın seni gel.
Ay, bu ne ya, yarıya bölmüşsün. Ablanı izle be.
Yaptın mı lan?
Böyle bile yenir gibi sanki. Şu an balığa benziyor.
Gördüğünüz şeyden tam olarak beyaz böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şimdi derisini yeterince soyduğumuzu düşünüyor musun Aysude? Ben bir tane şey izlemiştim. İnce ince.
Bence öyle yapılmıyor bu. Kızartıyoruz.
Sote şeklinde. Ben hiç balığın böyle ses çıkarttığını görmedim. Şimdi arkadaşlar kızartma evresine mi geçiyoruz?
Yağda mı kızartıyoruz?
Suda. Baharat falan atacağız mı? Ne yaptın kızım? Yanıyor.
Beğenin mi?
Gel.
Ayaklı reklam. Gördüm ki bir şey yapacağını.
Gel. At onları.
Evet. Eski yemekçilerden misin?
Bu arada kesinlikle ben bunun tarifinin bu olduğunu düşünmüyorum. Var o bu kadar basit olamaz. Al soy pişir mi böyle sadece?
Bayağı basitten soyması.
Biz bu arada arkadaşlar video öncesi haşladık. Biz bunu don aldık, tazesini bulamadık. Donunu çözmek için sıcak suda haşlamak zorunda kaldık. Tarifte de öyle diyor zaten, haşlayın diyor. Buharda pişiyor bu normalde.
Bence kızartılmış daha güzel.
Kaç kere yedim?
Sanki bir kere sushi'nin içinde olmuyor mu bu? Yorumlara yazın.
Bir ara ben bunu çıkartsam olur mu kafamdan?
Ben de şov yapacağım.
Kaç. Öğreteyim sana. Dur. Dur bekle, vallahi öğreteyim. Dur öyle değil, öyle değil. Bak şimdi buraya kadar getiriyorsun ya. Atacaksın, çekeceksin. Atacaksın, çekeceksin.
Atmıyorsun ki.
Tamam yavaş yap, mundar etme. Aferin. Aferin. Bak bir tanesi diyor. Aferin. Aferin. Tamam yeter yeter yeter. Vallahi yeter yeter. Bu biraz uzun sürecek galiba kızarması. Biz bunun kızarmasını bekleyelim. O zaman kızardığında gelelim mi geri? Ne eksik? Şapka. Arkadaşlar bizim ahtapotumuz kızardı. Biraz ona baharat atmak istiyoruz. Bence bir tık pul biber atsak yeter sence? Değil mi?
Zaten
Minimal böyle. Öğrettim ya kızım. Bir sonrakine yaparsın.
olmuyor ama.
Yağını koymamak için direkt sadece bununla alıyorum. Yapamazsın Mevlüt'ün son görevi ahtapot yemek şu an karşınızda. Böyle yapacaksın bak.
Keseceğiz mi?
Yok burada.
Var.
Yok.
Pişmemiş gibi. <laughs>
Oğlum bu güzel lan. Oğlum şerefsizim güzel. Aysu güzel değil mi?
Su geldi. Su geldi. Bana.
Miniğin bir tadına bak. Her sakız gibi.
Evet, sadece biraz sanki böyle daha yumuşak olması gerekiyormuş gibi hissettim.
<laughs>
Ne yaptı? Emeğe saygı.
O kadar bu kız bunu aldı. Burada oynadı.
Evet. Oğlum kokusu geldi lan.
Ahtapotlar da ağlar ama denizin haberi olmaz. Yağmur. <laughs> Vallahi duvardan uzak dur ya.
Yapamazsın demişsiniz arkadaşlar.
Bu arada saat 11'den beri gerçekten ayaktayız sürekli bu videoyu bitirmek için. Anam ağladı.
Yalan söylüyorum.
Bunu 12'de aldık. Biz 11'de uyandık. Ben bana para verseniz gidip yemem.
Bu arada biz yapamadık. Ben gidip yerim.
Aa sen bu şeyin bantını çöktün.
Söktü. Ne oldu?
Ben konuşamadım az önce, kekeledim. Neyse. Ben yemem. Şeye benziyor tadı. Tam pişmemiş kızarmış tavuğa benziyor yani. Garip bir tadı var.
Beni cezbetmedi.
Beni kokusu bulandırdı.
Yılana ne diyorsun?
Yılan, ben yılan çok kötüydü.
Oğlum boğazımı sıktı ya benim. Ben gerçekten orada öleceğim sandım.
Damarı çıktı bunun. Bir de gittim artistik yaptım. Dedim ki ilk alışım değil yılanı koynuma dedim. Boynuma dedim.
Sen de her gördüğün yılanı koynuna almasaydın işte. Bence var ya bugünün en güzeli gerçekten Kore'ydi bence. En eğlencelisine gelince bence kebapçıydı.
Şorabını çıkardım.
Sence?
En eğlencelisi yılandı.
Arkadaşlar bugün yapamazsın dediğiniz çoğu şeyi ben ve Aysude beraber yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu videonun ikincisini çekerim ve ikincisini yorumlardan seçerim yapamayacağım şeyleri. Ama ne olur bana Mevlüt camdan atla deme. Kedini camdan at deme.
At ölmez ki.
Ablanla damadı ayır.
Ayı. <laughs> Zaten bu yapamazsın videosu yani.
Yani daha gerçekten yapamayacağım şeyler olursa sevinirim. Sizleri öpüyorum.
Gerçekten gerçekten yapamayacağı şeyler onlar.
Doğru bu arada, biz onları neyse çok basit diye mi seçmedik? Yaparım diye ben ayırırım ki. Kediyi de camdan atamam, neyse.
Ayıranın şeyi olmaz. Böyle de.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Şuna bak. <laughs> Çok komik gözüküyor.
<laughs> Dur hadi bakayım. Aşağıda da Aysude'nin kanalı var. Oraya da abone olmayı unutmayın. Muhtemelen onun kanalında da şu an beraber çektiğimiz o rezil video var.
Bay bay.